Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey inceleyeceğiz. Sizce ne bu? Magnet mıknatıs. Şöyle bir kutusu var. Kenarlarda sünger. Açtık. Bu bir inceleme videosudur. Şöyle bir şey. Daha önce kesin görmüşsünüzdür zaten. Arkadaşlar fiyatına inanmayacaksınız ama şu kadar şeyi yüz liraya aldık. Bunun fiyatı yüz lira. Çok az bir şey bak. Şöyle hmm, ne denesek? Yüzük deneyelim. Hmm. Arkadaşlar bunları alırsanız sakın telefonunuza değdirmeyin. Bozar. Çünkü bu mıknatıs. Mıknatıs bir boncuk. Adı zaten magnet mıknatıs boncuk. Böyle yüzük gibi bir şey yaptık işte. Çok güzel. Hmm. Gözüküyor mu bilmiyorum ama altında Çince bir şeyler yazıyor şu, şu kısımda. Bir dakika, şöyle gözüküyor. Aslında stres atıcı bir oyuncak. Şöyle sıkıyoruz. Şöyle falan filan işte. Bam. Bam. Çok güzel ya. Böyle bir şey işte arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle sünger var. Sünger. Böyle kutu. Kutusu güzel aslında. Kumbara gibi bir şey yapılabilir. Şöyle. Kapağı da böyle. Şöyle kutusuna koyuyorum. Koyuyorum kutusuna. Yani bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.